Merhaba canlarım. Tekrar güzel bir falla, kahve falında yay burcundayız. Tekrar beraberiz. Oradan bir tıklama yapar da kanalıma abone olursanız videolarımı beğenip beni çok mutlu edersiniz. Bir de ayrıcalıklı detaylı fal isterseniz. Burada çünkü kolektif bakım bakıyoruz. Daha detaylı açılım isterseniz bir de katıl butonundan ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza, elinize, dinleyen kulaklarınıza ve o güzelliklerinize selam olsun diyorum. Sağlık olsun. İyi ki varsınız. Bakalım değer kapısı geldi sevgili yaylar. Artık değer göreceksiniz ve altın değerinde ilgi göreceksiniz. Değerleneceksiniz. Değerinize değer katacaksınız. Karşı taraftan değer bulacaksınız. Artık değerinizin anlaşılacağı bir Kasım ayı geliyor yay burçları. Bakalım burada neler var. Evet, gerçekten kalbiniz çok temiz, çok büyük bir mutluluk ve sevinç gözyaşlarınız var. Şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Dışarıya yollarınız var. Büyük ihtimalle şehir dışı irili ufaklı kısmetler ve irili ufaklı o kadar çok haberler alacaksınız ki çok sevineceksiniz bu haberlere. Açıkçası bunu söyleyeyim. Ve bir yola gitmek isteyeceksiniz, bir şey yapmak isteyeceksiniz. Yapıp yapmamak arasında biraz bekleyeceksiniz. Ama en sonunda yapınca da rahata çıkacaksınız. Çünkü gideceğiniz sevinçli bir yol var burada. Böyle gördüm ve açıkçası burada dağlar taşlar dolu bir kalbiniz var. İki kalp iç içe geçmiş. Bunu söyleyeyim. Çok güzel sevgi dolu romantik dakikalar geçireceksiniz sevdiğinizle ve sevdiklerinizden kıymet göreceksiniz açıkçası. Hayalleriniz gerçek olacak bir kısmınız için ve bir kısmınızda da yengeç var. Her istediğinizi elde edeceksiniz. Duygusal açıdan da maddesel açıdan da birçok gününüze aydınlık doğacak. Bunu söyleyeyim. Ve artık daha sağlıklı bir yaşama geçiyorsunuz. Bunu da söyleyebiliriz. Yollarınız var kısa kısa ve bir uzun yolunuz da dışarıya var. Ama çok çok güzel haberleriniz var. Sevinç gözyaşınız var bu arada. Çok sevindirici bir olay yaşayacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Burada bir kuşbaşı çıktı. Ticari hayat okuyorsanız her şeyi başaracaksınız. Müjdeli haberler, uzaktan gelecek güzel haberler var burada. Bunu söyleyebilirim. Balığınız var, kısmetiniz var ve sizi çok seven bir insanın varlığı ve isminde de A harfi olabilir ya da soyadında bilemiyorum, bir A harfi çıkmış kocaman ve açıkçası da sizin muradınız gibi duruyor. Bir X rakamı gelmiş.
Burada. Bir belirsizlik var bir konuda ama çok büyük başarı elde etme ve bile bile sorunların üstüne giderek her türlü başarıyı ele geçirme var sizde. Bunu görüyorum. İrili ufaklı haberler ve roket hızıyla gerçekleşecek dilekler var. Roketiniz var burada. Dilekleriniz olacak açıkçası. Bunu söyleyeyim. Ve bir balinanız var sizin de. Çok büyük bir kısmet, yıldızınızın parlaması, bir kariyer yüksekliği, sınavlarınızı başarıyla geçmek var burada açıkçası ve büyük bir A harfi çıkmış. Bu insandan gelecekte güzel bir kısmete, bir habere, neşeli günlere diyorum. Büyük bir başarıya imza atacaksınız yay burçları Kasım ayında. Ve aslında Kasım ayında sizin de bekledikleriniz olacak diye bilirim burada. Ve mutlu olacaksınız açıkçası. Ben de sizler için seviniyorum. İyi ki mutlu oluyorsunuz. İyi ki buradasınız yay burçları. Bakalım ne bekliyormuş. Cazibe, bir anın tadını tamamen çıkararak romantik aşkı çekersiniz. Yani romantik bir aşk Kasım ayında sizi bekliyor. Big picture, büyük resim, büyük gelişmeler yaşayacağınız olaylar olacak. İşle ilgili olur, okulla ilgili olur açıkçası. Sevdiğiniz insanla ilgili olur ve şans kapılarınızla ilgili olur. Büyük bir şans yakalayabilirsiniz. Vizyon meleği ve yenilenme size de geldi. Açıkçası yay burçları, sizler de akrep burcu gibi kendinizi yenileyeceksiniz. Sev ve sevdi, sen ve sevdiklerin güvendesiniz dedi açıkçası ay kartı ve yuva kartı geldi. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor dedi. Ayrılık kartı geldi. Bu ayrılık ayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Belki bir insanla anlaşamıyorsunuz. Belki yalanını yakaladınız. Bu ayrılık sizin için hayrınıza olacakmış. Bittiyse sevin diyor. Yeni bir insan gelecek. Eğer sevgilinizden ayrılıyorsanız yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi burada. Ve içindeki çocuk dedi. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate ve ilgiye ihtiyacı var. Ona sevgi akıt dedi. Burada da 6. çakra baş melek Metatron geldi. Sevgi yoluyla kendini ifade etme, sağlıklı, sıhhatli olma yay burçları ve parlayarak yükselme, ışığınızla insanları büyüleme. Kılıçların dokuzlusu, bu yolda ruhlar korku ile denenir dedi. Açıkçası bazı olaylarla denenmiş olabilirsiniz. Yaşadığınız her olay size bir ders niteliği. Belki bir insanın yalanını yakaladınız ama bu da size kendinizi test etme fırsatı verdi. Bakın hilebaz kartı geldi. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi. Belki aldatılıyorsunuz.
Belki de bir hemcinsiniz tarafından yapılıyor bu. Buna dikkat edin dedi. İmparator kartı geldi. Başarınızı arttırmak için mantık ve yapıyı kullanın. Gel organize bir firma ama şefkatli de bir lideri olabilir ve böyle bir insandan yardım görebilirsiniz. Ego kartı geldi yay burçları. Yanlış bir kapana kısılma duygusu hissetmiş, maddi şeylere fazla odaklanmış, olumsuz ya da korku odaklı düşünceleriniz olabilir. Peki ne yapacaksınız? İnançta bir sıçrama, hayallerini takip edeceksiniz. Beklenmedik fırsatlar geliyor. Bunların arkasından koşacaksınız ve yakalayacaksınız dedi güzelim kartlar. Ben de size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk ve bereket. En peki de sevgi olsun. Ama aynı zamanda mutlulukla gelen, hayırlısıyla gelen bir sevgi diliyorum. Hoşça kalın, şen kalın. Sizleri seviyorum yaylar.